Arkadaşlar, hepinize selamlar. Sizlerle beraber Car Parking'de başlıkta da görmüş olduğunuz gibi krom kaplama yapacağız. İlk önce şu menüye geliyorsunuz. Sonra buradan car ve main olan yeri seçiyorsunuz. Buradan istediğiniz bir rengi seçiyorsunuz ilk öncelikle. Mesela şuradan kırmızı yapalım. Sonra Speculator yazan yere geliyorsunuz. Buradan birinci rengi belirliyorsunuz arabanın. Sonra reflection yazan yere geliyorsunuz. Ve burada da koyu renk mi yoksa açık bir renk mi olduğunu belirliyorsunuz. Alta çekince biraz daha koyu bir renk oluyor. Üste çekince biraz daha açık bir renk oluyor görmüş olduğunuz gibi. Şöyle yapalım. Mesela bu altın kaplama. Bir de şu beyaz krom kaplamaya bakalım. Onu çünkü herkes yapıyor. Buradan en ucu seçelim. Bakın. Main'e gelelim. Bu renk de böyle yapılıyor arkadaşlar. Hepsini sağ üst köşeye çekiyorsunuz. Mesela değişik bir renk yapalım bu sefer. Böyle tam bu kalemun gibi olsun. Böyle oynayabilirsiniz. İstediğiniz rengi yapabilirsiniz. Mesela şey yapıyorlar. Mor, pembe. Şöyle bu kalemun bu kaplama yapıyorlar. Bunu da böyle yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi buradan seçebilirsiniz. Buradan janta geldiğimizde şöyle açık bir renkle jant yapabilirsiniz buradan. İstediğiniz şekilde oynayabilirsiniz yani. Bir de birçok kişi şey yapmayı istiyor. Cam rengini. Onu da şöyle yapıyorsunuz. Color'da en aşağı indiriyorsunuz. Speculator yazan yerde istediğiniz bir tanesi seçebiliyorsunuz. Burada mat olduğunu, matlığını belirliyorsunuz. Sonra Color'dan, bir dakika, biz yanlış <laughs> anlattım. Bu iki renkten işte şöyle yapayım. Heh, evet. Böyle de bu renk camı yapabiliyorsunuz. İyi oyunlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.